yeteri kadar beslendiğini ben zannetmiyorum. Bazıları da beslenmekte istemiyor. Yani benim gibi. Panzer gibi gözükeyim. Karşıdan gören böyle tırsın. Bana yetiyor. Benim e, ee, şeklim bu. Şimdi lav biri geldi tamam mı? Çocuğum <laughs> tipi... <laughs> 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 adam tam bir mahalle spor sonucu değil mi ya? Reis ya. Tam reis değil mi? Geldi lavuğun biri, basacağım dedi. Siktir git lan dedim. Nereye basıyorsun amına koydun <laughs> dedi. O kafa öz hocam. Kam bir götü olan için. Çocuk geldi böyle eee da Sanki birleşmiş milletlere üye olacakmış gibi. Ya amına koy. Yarak dümenle mi spor yapacaksın? Hocam bu makine ne? Şu makine ne? Öbürü ne? Bunun makine ne? İşte sen kaç yıllık hocasın? İşte yarışmaya katıldın mı? Yaşın kaç? Evli misin? Torun var mı? Ya dedim amına koyayım sen neyi soruyorsun oğlum dedim ya. Cumhuriyet bas savcımızı ananın amı. Siktir o git lan dedim. Göt oğlanı senin sporundan sikerim seni de sikerim. Kovdum gitti. Böyle de bir asabiyim yani bazen. Evet soru alayım. Ki şey mesela şöyle bir e, şey aklıma geldi şimdi. Yine adamın biri hocam bir bardak süt içiyorum. Derimi kalınlaştırıyorum. Ya derine sokayım oğlum seni. <laughs> ya oğlum bak en sevdiğim triplerdir şu sporcu tripleri ya. Hani onu yapsam şu şey olur mu bunu yapsam bu olur mu amına koyayım herif. 25 kilo böyle. <laughs> Hesap yapıyor ya bugün 17 gram protein tozundan koyup bir gram da şundan alsam el karnitinin üstüne serpsem vücudum olur mu? <laughs> Triplere giriyorlar ya sanki şampiyonaya katılıyor Ya derine sokayım oğlum senin ya. sanki Müslüm olayım amına koyayım. koy. Yine bir eski şampiyonlardan bir abimiz var. Ya bir yerde gördüm. Bu vücudu nasıl yaptın diye soruyorlar. Ya 30 yumurta yiyerek ben bu vücudu yaptım. Ya da yalan konuşma amına koyayım ya. Biraz delikanlı olun ya. Ulan e, 30 yumurtayı götüne soksa yine o vücudu yapamazsın. Delikanlı gibi değil ki ya. Citroid yaptı kardeş. Bu iş ya bu. Vallahi küfürü desteklemiyorum ama yani dinlemesi de çok keyif oluyor ya. olmaz. Bu amına kodum sporunu yapıp da yarışmacı olacaksan, şampiyon olacaksan bu siktiğim hormonunu kullanacak. 30 yumurta yemiş. Hadi ben 50 tane yedim olayım dünya şampiyonu. Nah olursun amına kodum. Olay bu ya. Bak yine sinirlendim sigara içeceğim amına kodum. Sinirliğe bir şey <laughs> aldım. Bir örnek spor hocam ya. Ama geldi. Şimdi çocuğun biri <laughs> e, benim salona girdi. Heyecanla geldi. geldi Abi dedi sana bir şey soracağım dedi. Ama dedi delikanlı gibi cevap verdi. Bu lavuk diline piercing mi diyorlar? Fikrini soracağım dedi. Dilini bir açtı böyle. Ya dedim senin. Abi dedi biraz ağır olmadı mı ya? Siktir ettim çocuğu gitti. Hocam bu nasıl olmuş? Ulan dilini sokayım dedim sana ya. Sonra diyorlar ki ya kardeş hoca ters adam. Evet başka soru alayım. Bu biraz enteresan bir cevaptı. Bu pek hoş olmadı. Alkole biraz çok e, karşıyım ben. İlla içiyoruz diyorsanız da adam gibi için kardeşim maymunlaşmayın ya. Ben badikatlık yaptığım zamanlar adam bara giriyor. Girerken o biçim efendi. Abi bir saat sonra adam bir çıkıyor tamam. Bu maymun tamam, olmuş, amına ya. Adamı dövüyorsun dövüyorsun yine kalkıp sana küfür ediyor. Ulan dövüyorsun dövüyorsun kalkıp küfür ediyor. Ulan oğlum bir sus lan. Ayakta öleceksin amına koyup. Adam yine kafası iyi. Adam alkol çekti mi? Dayak yemek istiyor. Biz de beş tane bodyguardız. Değişme değişme dövüyoruz. Adam yine bizi sövüyor amına koyayım. <laughs> yani bu kadar zararlı ya. Aa askerlik anısı. Dur lan çok merak ediyorum. <laughs> Başka soru alayım derken gerilmiyor mu? Ben gerilirdim. Başka soru yok abi sağ olasın. Eyvallah Allah emanet. Bana adamın biri birini anlattı biliyor musun? Bak şimdi bu çok önemli bir mevzu. Evet. Şimdi dedi e, bunu da anlatan kim biliyor musun? E, babası asker. Bunu bana anlatan 70 bir küsur yaşında adam. Bir lira falan. Hani bin lira da ben gırgırına diyorum yani tamam mı? E, yani 2000 lira isteyen adam 1005 en fazla düşer gibilerinden. Ya bunu uygun bir şey yapalım. Dedi abi bin lira istiyoruz zaten dedi amına koyun. Böyle bir baktım karıya. Senin ananı sikeyim der gibi. Tamam mı? <laughs> ben de onunla böyle konuşamaz ya. Siktir git dedim. Amına koyalım seni. <laughs> Harbiden böyle Kaç <laughs> kişi var orada? Yüz kişi, iki yüz kişi, üç yüz kişi <laughs> belki de. Siktir git lan dedim. Senin amına koyalım lan dedim. <laughs> evet. Çok sinirli ama Kadir abim ya. Dedim Bolu'dan başımıza bela mı girdin? Sikerim dedim. Başkanı da başkanlarımızın da il başkanlığı da partisi <laughs> Abi dur ne oluyor abi şimdi ne yapıyordur abi arkadaşlar burada spor yapıyor. Adın ne kanka? Emir Bey. Kaç yıldır yapıyorsun bu işi? Bir defa yeni başladım. E ee, değil mi? Ne yapıyorum diyorsun. Yani, biz de oldu. öyle yapıyoruz amurak. Bir kere şöyle yapıyoruz her <laughs> zaman. <laughs> bu arkadaşlar squat çö yapıyor. neredeyse boş yapacak amurak. <laughs> <laughs> neredeyse boş bıçak amına 3 kiloluk dumbbell'la. Tam sporun ikinci gün değil mi o? <laughs> Oldu lan gal, çıktı lan bak. Gör, şu, görüyor musun oğlum? Ne pomplandım ha falan diye bir bakarsın ya tam o kafa. Nasıl teknolojisi varmış? Bayağı amına koyayım ya. Aynı eski vücudum. Doğal.